De.
Otomatik araç kullanmak nasıl bir şey hocam? Nasıl bir duygu?
Hayatımda ilk kez kullanıyorum. Ha, hiç bir şey yapmama gerek yok değil mi?
Ama yok, yok.
Ha, bu kapanmıyor.
Oldukça başarılı.
Ha, kapanmıyor. Motor durmadı. Evet.
Start stop değil.
Anladım. Şimdi D'de duruyor değil mi böylece?
Evet, D'de, D'de bekleyebilirsin.
Dokunmayacağız. Ha, do, bu, bu D'ye dokunma demek.
Hocamı sınav yapıyorum.
<laughs> Onlar da gidiyor.
Soruyor ne yapıyorsun diye.
Üçüncü vitesi alalım.
Şimdi <laughs> var ya. Alışmak sürecek biraz.
Ama ama el gitti vitese. <laughs>
<laughs> Elim gitti. Vay hocam. Evet. Bak burada vites düşürmüyoruz değil mi? Kendi kendine iniyor.
O her şeyi kendisi yapıyor.
Ha, her şey kendisi. İyiymiş ya.
Bir tek direksiyon, gaz, fren sende.
Ha.
Evet.
İyiymiş, fena değilim. Ha. Şimdi sol sinyali verdim ama onu da söyleyeyim. Buradan U dönüşü yapacağız. U dönüşü.
Menekşe sosyal tesislere.
Evet. Önümde yirmi üç acemi var önümde. Gerçi ben de acemiyim de. Evet. Ama hocam sağdan araba geliyor. Ne yapacağım?
Devam et.
Ha.
Yol hakkı bizim.
Ada içinde. Aynen.
Ada içindeyiz.
Evet. E, çekil önümden ya. Zaten heyecanlıyım.
Sen sağından geçebilirsin onu hocam.
Ha. Ha, stop etmiyor. Hiç.
Sen
Ya siz bu iş, bu sanatı yapıyorsunuz ya.
Ha, başarabildim değil mi?
Dayı sporu yapıyorsunuz.
soldan, solla onu, solla geç onu, solla geç.
Şimdi tam solluyorum ha, sol sinyal ya.
Yapıştır.
Evet. Deh diyorum bak. Hadi. Şu,
Yeter bu kadar video.